Geldim.
Günaydın.
Günaydın.
Simit getirdim.
Süpermiş.
Ayıp ama getirdik denir. Ben de varım. Daha ben 2 dakika sonra gideceğim zaten.
Buyurun.
Ezel. Bunların hepsini sen hazırladıysan hemen yarın yanına taşınıyorum.
Ellerimle hazırladım. Reçeller organik.
Peynir?
Peyniri kestim. Tuzunu aldım.
Domatesleri niye kesmedin?
Onları domates. Domates böyle daha güzel, daha doğal, değil mi?
Mutfak o tarafta mı?
Burada. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Yurda girmedi gece. Buraya girdi. Nasıl bir yer?
Vallahi abi hiç ev gibi değil. Yani dışarıdan bakınca bizim işkencehaneye benziyor.
İşkenceci mi vardı? Onu mu diyorsun?
Demiyorum. Sen dedin, git dedin.
Tamam, sağ ol.
Gidip bakmayacağım mı?
Hayır.
Aslan abim benim.
Sen niye seviniyorsun lan?
Ya abi ne demişler? Aşk şüpheyi, şüphe aşkı öldürür.
Kim demiş? Yok lan öyle bir laf.
Çok belli oluyor mu? Olmadı öyle bir laf. Yani ben şimdi özlü sözleri çalışıyorum ya. Ha bir de... Neyse boş.
Evet.
Telefonu da vardı montta. Birkaç tane numara var aranmış, isimleri yok.
Çok ayıp lan bu yaptığımız.
Bade, ne haber kız?
<laughs> Esas düşmanımız buymuş. Kenan'ın arkasındaki. <laughs> Al sen arı.
Karadeniz pidecisi buyurun.
Ha. Ya abicim 2 tane kıymalı pide istiyoruz biz. Ben kahvaltı etmedim. Bir de ayran, vur kaça. Sen al abi.
Şebekeyi çökertiyoruz lan, devam.
Abi adıcı madıcı çıkar şimdi. <laughs>
Yine mi sen? Alo.
Bade, sen Tevfik'le geçer misin bana? Benim bir yere uğramam gerek.
Benim şiftime daha var, ben de geleyim istersen.
Yok, sıkılırsın şimdi. İş. Ben de hemen geleceğim zaten.
Peki.